Hepinize selam arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte yeni bir video ile karşınızdayım. Umarım beğenirsiniz. Bugün Manisa'nın Turgutlu ilçesindeyiz. Sizlerle beraber Reeder Fancy aracımızı incelemeye gidiyoruz. Tabii ki Relive ile gideceğiz Reeder'ı incelemeye. Sosyal medyada gezinirken bir baktım ki Reeder araçları tüm Reeder bayilerine gelmiş. Ben de gideyim inceleyeyim, bir videosunu çekeyim dedim. Turgutlu'da bulunan Alpart A V M'deki Reeder bayisine gideceğiz şimdi birazdan. Bayide çalışan Yiğit arkadaşımızla da bayağı bir sohbet ettim. Araç detaylarını öğrendim. Şimdi sizlere aktaracağım. Evet arkadaşlar, Reeder Fancy şu an tüm görkemiyle karşınızda duruyor. Citroen Ami gibi kesinlikle plastikten yapılmamış, her tarafı saç. L altı sınıfında yer alan Reeder Fancy kırk beş kilometre bölü saat hızlarına rahatlıkla altı kilowattlık motoruyla çıkabiliyor. yedi buçuk kilowattlık lityum demir fosfat batarya ile donatılmış Reeder Fancy'nin bataryasını ömür boyu değiştirmenize gerek yok. Çünkü lityum demir fosfat bataryalar uzun ömrü ve yanmayan, patlamayan pil olarak anılıyor. Kapılar kapanırken camların biraz sallanması pek hoşuma gitmedi. Aynısı Tesla'da da var ama Tesla'nın camları çerçevesiz olduğu için bu kadar fazla sallanmasa da yine de birazcık sallanma oluyor. Reeder aracımızın her elektrikli araçta olduğu gibi motoru arka tarafta ve geri görüş kamerasını görüyorsunuz. Geri görüş kamerası da bu araçta mevcut. Test sürüşü gibi bir imkan bulunmadığı için aracın yol tutuş performansını bilemiyorum ama elektrikli direksiyon olmadığı söylendi. İç tasarımı çok sade. Hemen önünüzde küçük bir ekran var. Burada hız göstergesi, şarj durumunuz gibi bilgileri edinebiliyorsunuz. Gaz pedalı kısmından hava geliyor muhabbetleri olmuştu. Sürmediğim, kullanmadığım için bilmiyorum. Reeder Fancy sahiplerine sormak lazım. Vites seçiciyi de hemen buraya koymuşlar arkadaşlar. Bu tarafta sinyaller var. Bakın şöyle göstermem gerekirse. Bu tarafta silecek kolumuz var. Tabii ki denemedim. Vites seçicimiz de geri, boş ve ileri olmak üzere bu şekilde. Buraya da fan düğmelerini koymuşlar. Araba çalışmıyor olmasına rağmen e, fan düğmelerini açınca hemen fanlar açılıyor. Reeder'da sunroof da var gördüğünüz gibi ama yani çok da kaliteli bir şeye benzemiyor. Burada ışık düğmeleri ve fan düğmelerini koymuşlar. Arka tarafa da geçip denemedim ama bayideki arkadaş iki yetişkinin rahat olarak sığdığını söyledi. Bu şekilde de bir broşür hazırlamışlar. Burada da aracın özellikleri yazıyor. Merak edersiniz diye şu şekilde bir kurcalayalım hemen.
Bu arada broşürde iki nokta üç kilowattlık A C şarj cihazı bulunduğunu söylüyor ama beş saatlik bir şarj süresi var diyor. Orası bence bir tık yanlış olmuş. Hani malzeme kalitesi olarak bir Mercedes kalitesi falan beklememek lazım ama üç yüz seksen bin liraya da daha kaliteli malzemeler koymalarını, kullanmalarını ben beklerdim. Buraya da releve ile geldik. Relevemiz de burada, şu şekilde camdan çekelim. Bagaj arka taraftan açılmıyor. Keşke arka taraftan bir bagaj kapağı bir şeyi koysalarmış. Ön kaputu açınca, içeriye bakınca ben bayağı bir şaşırdım. Çünkü ön kaputta hiçbir şey yok. Yani ön kaputa bir, e, bilemiyorum hani böyle bir ön kaputu açtığınız zaman farlar da kaputla birlikte yukarıya çıkıyor. Kaputa entegral de yapmışlar. Aracın şasesini görüyorsunuz. Tamamen altı boş. Bunlar tam olarak ne oluyor bilmiyorum ama kornasıdır, işte şarj aletidir, silecek motorudur, hidrolik fren sıvısı galiba bu. O tarz şeyleri ön tarafa koymuşlar her araçta olduğu gibi. Burada da ben, e, teşhir olarak iki yüz otuz yazıyordu. Ben sandım bunun fiyatı iki yüz otuz bin ama değilmiş arkadaşlar. Bu teşhir koduymuş. Evet, Reeder Fancy incelememizin sonuna geldik. Videoyu izlediğiniz için teşekkür ederim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.